çocukları ve kadınları mutlu olan bir odun pazarı sloganımızla bir yeni kreşin temelini daha atıyoruz. Bunu belediye bütçemizi zorlamadan gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeyi sağlamamıza yardımcı olan bütün dostlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Empoda, Teksan'da, Tornacılar sitesinde çalışan kadınlarımızın Çocuklarının kreşte eğitim alma hakkı vardır. Biz burada bu kreşi yapmak süresiyle bunu gerçekleştiriyoruz.